Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için artık her gün saat ikide video yayınlamaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda beraber yumurta toplayacağız. Yumurta verimim neden düştü? Bunlardan bahsedeceğiz. Genelde akşamları işten döndükten sonra yumurtaları topluyorum. Şu an e, iki gündür yumurtaları toplamıyorum. E, bakalım şu andaki tavuk sayım ortalama kırk kırk beş. Kaç tane yumurta toplayacağız? üç beş gündür yumurta verimi gerçekten düştü. Bununla ilgili e, hem muhabbet edelim hem videomuza geçelim arkadaşlar. Şu gurkumuza bir selam verelim değil mi arkadaşlar? Kümese geçmeden önce her şey yolunda gibi görünüyor. Maşallah. Gurk yatmaya devam ediyor. Bakalım devamında zaten buna özel videolar da çekeceğim arkadaşlar. Kümesimize girelim bakalım. Son durum ne? Evet arkadaşlar, tavuklarımız kümese girmiş. Çünkü akşam oldu artık. Şöyle baktığımızda yani saysak artık sayılı tavuğum kaldı. Bu yumurta veriminde zaten düşüşün nedenlerinden birisi yumurta sayısının düşüşünün, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Tavuklarımız öldü arkadaşlar. En az on beş tane tavuğum öldü son bir buçuk ayda. Bunun sebebi olarak çok fazla sık sık temizleyemiyorum. Biraz da suçu kendimde buluyorum arkadaşlar. Bu yüzden olduğunu düşünüyorum. Biraz da yani bilmediğim nedenlerden dolayı tavuklar ölüyordu sık sık. Yer beton değil, belki ondan. Bunu tam olarak ben de bilmiyorum. Çünkü delikler falan var. Artık yılan mı geliyor? Ee, böyle bir şey olabiliyor mu? Yılan tavuğa ya da işte yumurtalara zarar veriyor mu? Bu konuda da bilgisi olan arkadaşlarım beni bilgilendirirse çok sevinirim. Ben normalde arkadaşlar e, altmış, e, altmış beş civarı tavuğum vardı ve günde elli beş yumurta topluyordum. elli elli beş civarı yumurta topluyordum. Zaten bu tintedler dediğim gibi yumurta makinesi olarak biliniyor. E, yumurtaları güzel ve de her gün neredeyse yumurtlayan hayvanlar. Bunlara ek olarak lohmanlarımız da oldu. Sonradan lohman da e, sahiplendik. Onlar da gayet güzel yumurtluyorlardı. Ama dediğim gibi her şey yolunda giderken, oysa yani ilaçlarını falan da veriyorum. Her şey yolunda gidiyordu. Fakat Son zamanlarda son on beş yirmi gündür yumurta veriminde ciddi anlamda düşüş var. Şimdi ben de yenice işten geldim ve sizlere video çekiyorum. Şimdi beraber yumurtaları toplayacağız zaten arkadaşlar. Bakalım kaç tane yumurtlamışlar. Bugün bir değişim var mı? Yani umuyorum ki düzelir artık. Kendi kendine. Tabii ki ben temizliğimi yapacağım sık sık. Onlara ilaç vereceğim. İlaçlarını, antibiyotiklerini veriyorum gerektiği gibi. Bununla ilgili zaten devamlı araştırmalar yapıyorum. Zaten sizlere de sunuyorum. Olumlu sonuçlar aldığım bazı ilaçlar var. Onlarla ilgili de video çekeceğim. Bakalım. Umarım düzelir. Lohmanlar da on altı lohmanım vardı. on altı lohmandan şu an yaklaşık sekiz tane kaldı elimde sadece. Şöyle siz de görüyorsunuz zaten bayağı az. Belki daha içeri girmeyenler var. Hepsi girdi galiba. Şöyle yumurtalarımızı toplayalım arkadaşlar hep beraber. dört tane burada var. Bakalım. Çoğu buraya yumurtlamış. yedi oldu. dokuz, on bir, on üç. Yani şu an var ya, o kadar komik geliyor ki bana. Günde elli yumurta topluyordum ben buradan. on dört. Bunlar zaten sahte yumurta. on dört tane oldu. Evet. Burada bu arkadaş niye yatıyor? Şu an bunu ben de sizle ilk defa görüyorum. Sen de mi gurk oldun? Acaba sen de mi gurk oldun? <laughs> Geçenlerde ilk gurkumuz oldu. Civcivleri çıkardı, büyüttü. Onlar da o anaçı zaten, o gurkumuzu zaten tekrar karıştırdım tavukların arasına. Artık civcivler kendi başının çaresine bakabiliyor. Bir tane de yeni gurkumuz oldu. Onu zaten gösterdim size az önce de. Bu da üçüncü gurk galiba. Şimdi beraber test edelim. Ben de sizle görüyorum arkadaşlar bunu. Yani kabarmıyor ama bu tinted hanımefendi gurk oldu mu bilmiyorum. Saldırmıyor da. Ben onu rahatsız ediyorum ama saldırmıyor. Bu hayvanlar uysal ama o yüzden mi saldırmıyor acaba, yoksa senin amacın ne? Senin amacın ne? Arkadaşlar bu konuda gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Bu gurk mu değil mi sizce? Tepkisi çok yoğun değil bana karşı elimi uzattığımda.
Allah Allah. Şimdi ben bu yumurtaları alacağım. Zaten daha da gurka ihtiyacımız yok şu an için. Kaç oldu? on beş yumurta oldu. Yumurtaları alacağım, kusura bakma yani. Yeter, civciv istemiyorum artık. Tamam mı? Arkadaşlar şeyle ilgili de yorum istiyorum sizlerden. Yani bu konuda çok tecrübe sahibi olmadığım için. Gurku nasıl bozabiliriz? Bunu madde madde bilen arkadaşlar yazarsa sevinirim. Çünkü yani şu an gurka ihtiyacımız yok. Bununla ilgili ne yapabiliriz başka bilmiyorum. Ne yapalım? Senin anne olmanı istemiyorum. <laughs> Başka yumurta var mı? Bir tane daha var. Kaç oldu? on yedi, on sekiz, on dokuz oldu herhalde. Bakıyorum. Başka yumurta yok. Ne oldu? Kızdın mı yumurtaları aldım diye? Ama yeterince annemiz var. Yeterince civcivimiz, tavuğumuz var. Zaten seneye tertemiz bakıp sadece on beş yirmi tane, e, yumurtacı tavuğum olsa yeter diye düşünüyorum. Ona yönelik bir çalışma yapacağım. Önemli olan temiz ve sağlıklı bakmak arkadaşlar. Bakıyorum başka da yumurtamız yok zaten. Yani toplam dostlarım on dokuz yirmi tane yumurta, iki günlük yumurta. Yani bunu kendim inanamıyorum şu an. Ya tamam, tavuk sayım azaldı fakat kırk tane tavuktan da otuz tane yumurta toplamam gerekir her gün şu güzel havalarda. Yani ben kışın bile, e, altmış yetmiş tavuktan en az kırk beş yumurta alıyordum arkadaşlar. Yani bilmiyorum nazar mı oldu, ne oldu. Bakalım inşallah düzelir, her şey yoluna girer. Çünkü bu gidişat iyi değil. Ben, e, gerekeni yapmaya çalışacağım. Evet, yumurtalarımız bu şekilde. Şimdi ben bu tavukcuğumuzu buradan kaldıracağım. Tünekliğe koyacağım. Videomu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bana destek veren arkadaşlarıma gerçekten bu anlamda teşekkür ediyorum. Videomu, videolarımı izleyip, önemseyip yorum yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Şimdilik her gün saat ikide videolarımı yayınlamaya çalışıyorum. Yeni videolar çekip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.